Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika, nefis bir kahvaltılık yapıyoruz. Evet, kahvaltılığımız için gerekli olan malzemelerimiz bir yumurta, bir su bardağı yoğurt. Yoğurdu biraz sulu olarak kullanacağız. bir su bardağı un, bir çay bardağı kaşar rendesi, bir çay kaşığı kabartma tozu ve biraz tuz, bir domates, bir küçük yeşil biber, bir dal taze soğan, biraz da maydanoz. Evet, yumurtamızı kasemize alıyoruz. Biraz çırpıp daha sonra yoğurdumuzu ekliyoruz. Dediğim gibi yoğurdu biraz sulu olarak ekleyelim. Evet, ikisini iyice çırpıyorum. Evet, şimdi unumu azar azar kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar azar azar ilave ediyorum. Evet, çok az daha ekleyeceğim. Evet, unumun şu şekilde iki bölü üçünü kullanmış oldum. Hepsini kullanmadım. Evet, kabartma tozu ve tuzu ilave ediyorum. Evet, şimdi hamurumu pişirmeye başlayacağım. Evet, tavaya sıvı yağı döktüm ve e, tavanın her yerine bir fırça yardımıyla yayıyorum. Ve karışımın yarısını döküyorum. Ve spatula yardımıyla yayıyorum. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet, pişip pişmediğini anlamak için parmağımızı batırıyoruz ve parmağımıza yapışmıyorsa olmuş demektir. Parmağıma yapışmadı, şimdi ters çeviriyorum. Evet. Spatula ile gördüğünüz gibi kolay bir şekilde çevirdim. Evet, ikinci parça hamurum da pişerken bir yumurtayı kırıyorum. Biraz tuz atıyorum ve çırpıyorum. Evet, bunu kenara ayırıyorum. Olabildiğince minik bir şekilde hepsini doğruyorum.
Evet, bütün e, malzemelerimizi doğradık. Domateslerimizin şu fazla suyunu eklemeyeceğiz. Ona mutlaka dikkat edin. Evet, tavaya fındık büyüklüğünde tereyağını aldım ve eritiyorum. Yumurtamı döküyorum. Üstüne kaşar döküyorum. Evet, yumurtaların kenarları piştiğinde olmuş demektir. Şimdi hamurumu alıyorum. Ve şu şekilde elimle hafif döndüre döndüre yumurtayla bütünleşmesini sağlıyorum. Buradaki pişme durumu tamamen size kalmış. İsterseniz az pişirebilirsiniz. Ee, çok kızarmış seviyorsanız daha fazla pişirebilirsiniz. Ben fazla pişirmeyeceğim, döndüreceğim. Evet, döndürdükten sonra bir tarafına soğan, maydanoz, biber, domates koyuyorum ve biraz da kaşar koyuyorum. Ve bir spatula ve kaşık yardımıyla üstüne tek tarafını ekliyorum. Ve kahvaltılığımız hazır. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I'll help you when you're sick. I'll keep you warm when you're sick. I'll get you through the day. When you're sick, I'll feed you.